İkinci Cihantimur vakasında Muhammet Gürcan Koçak'ın ölümüne neden olan ve altı gündür aranan sürücü yakalandı sevgili izleyiciler. Son dakika gelişmesinin detaylarını Flash Haber muhabiri Derya Kayaş'tan alalım. Derya, seni dinleyelim.
Evet, e, Türkan Varol, e, o sürücü, kaçan sürücü bugün İstanbul Havalimanı'nda e, bir operasyonla yakalandı. E, Eyüp Asayiş Büro ve İstihbarat Şube ile e, Trafik Şube ekipleri tarafından yakalandı. Bugün saat e, on altı on beş sıralarında servis şoförü olduğunu biliyoruz. E, ilk ifadesinde de yoğun bir kar yağışı vardı. E, bir şeye çarptım, yaban domuzu sandım e, dediği öğrenildi. E, hemen olayı anlatacak olursak, olay geçen hafta cumartesi günü saat iki sıralarında e, Eyüp Sultan Kemerburgaz e, yolunda meydana gelmişti. E, Muhammet Gürcan Koçak, yirmi beş yaşındaki Muhammet Gürcan Koçak kuzeniyle birlikte eve dönüş yolunda U T V aracı arıza yapmış ve e, araçlarını emniyet şeridine çekmişlerdi. E, aracını kontrol ederken e, bir anda yoldan geçen bir sürücü yirmi beş yaşındaki Muhammet Gürcan Koçak'a çarptı. E, çarpmanın etkisiyle e, talihsiz genç ormana, yol kenarındaki ormana savrulmuş ve hayatını kaybetmişti. E, olayın üzerinden altı gün geçti, e, yaklaşık bir hafta geçti ve e, o fail yakalandı. Bugün e, İstanbul Havalimanı'nda e, yakalandı. E, Eyüp Asayiş Büro ve İstihbarat Şube ekiplerinin trafik şube ekipleri tarafından yakalandı. İlk ifadesini tekrar belirtelim. İlk ifadesinde yoğun kar yağışı vardı. Bir şeye çarptım, domuz sürüsü sandım e, dediği biliniyor. E, şu an gözaltında. E, son dakika gelişmesi olarak bunları söyleyebiliriz ve e, bu olay akıllara ikinci bir e, Cihantimur vakasını getirmişti. E, ve e, bir hafta gibi kısa bir sürede e, yakalandığı e, bilgisini tekrar e, belirtelim. E, İstanbul Havalimanı'nda e, bugün saat on altı on beşte e, ekiplerin yaptığı bir operasyonla yakalandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz. Flash Haber muhabiri Derya Kayaş bize son dakika gelişmesini aktardı sevgili izleyiciler. Ve devam edelim. Eskişehir'de bir caminin pencere camını kırarak içeri giren hırsız